Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Sizler de birçok içerikten faydalanmak istiyorsanız kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı asla unutmayın. Arkadaşlar bugün sizlere şu an gündemde olan kırtasiye yardımından bahsedeceğim. Eğitim materyali yardımından bahsedeceğiz. Bir çanta olmuş 700 TL. İki tane önemli konuya değineceğim. Öncelikle biz büyük sitelerde verilen kırtasiye yardımını SED'e yönlendiriyorlar. Biz onu anlatmayacağız. Geçen seneden alanlar bilir. Biz sosyal yardımlardan, yani devlet diyor ki ben sosyal bir devletim, ihtiyacı olan ailelere de yardım veriyorum diyor. Biz bunu kullanarak beraber kırtasiye yardımı alıyoruz. Geçen seneden alanlar bilir. Bu dönem miktarı belirtmedim. Çünkü ihtiyacınıza göre değişebiliyor bu miktar. Bir konuya daha değineyim hemen. Arkadaşlar biliyorsunuz yeni bir büyük gazetede haber yazıyorum. Bu kırtasiye yardımının iki türü var. Birini belediyelerden, birini SYD'den, yani Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı'ndan alıyorsunuz. Bir de böyle E-Devlet'ten ben şimdi anlatacağım. Bu şekilde alıyorsunuz. Diğer iki kısmı ben açıklama kısmına link bırakacağım. Oradan sizler ona da bakabilirsiniz. Dilekçesi nedir, başvuru şartları nedir? Bu belediyelerin verdiği ve vakfın verdiğini oradan da inceleyebilirsiniz. Şimdi gelin beni dikkatlice dinleyin. E-Devlet üzerinden kırtasiye yardımı nasıl yapılır? Buna bakalım. Bazı sitelerde ve haberlerde şu da iletiliyor. E-Devlet'te yardım yok diye. Bakın nasıl var göstereceğim sizlere. Öncelikle devlete giriyorsunuz. Hızlandıracağım buraları. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'na giriş yapıyorsunuz. Bakın bakanlık kendi burada resmi gösteriyor. Sosyal yardım başvuru hizmeti. Bu sosyal yardım başvuru hizmeti ihtiyacı olan her ailenin başvuru yapacağı bir kapsamdır. Burada yeni başvuru diyorsunuz. Buradaki bilgileri okudum anladım deyip işaretleyip 3. kısma geçiyorsunuz. Ben 3. kısma direkt geçiyorum. Neden direkt geçiyorum? Kimlik bilgilerim görünmemesi için. Bakın burada 3. kısım başvuru formu. Burası önemli. Burayı dikkatli dinleyin lütfen. Evet, 3. kısımda arkadaşlar birinci soruda aile destek programı başvurmak istiyor musunuz diyor. Çoğu kişi aile destek yardımı aldığı için lütfen burayı boş bırakın. Boş bıraktığınızda ilerlemiyorsa lütfen hayır deyin. Bilginiz olsun. Sonrasında arkadaşlar buradaki bilgileri dolduruyorsunuz. İBAN yazın. Çünkü bu para tekil yattığı için İBAN hesabınıza yatar. İBAN kesinlikle belirtin. Belirtmezseniz beklemede kalır. Ve en önemli kısım 22. madde. Buraya bakın, burada çoğu site size SED'e yönlendiriyor ama bakın biz devletten ihtiyacımızla, çünkü biz halkız. Şu an bir çanta 700 TL olmuş arkadaşlar. Geçen bir baktım defterler uçuk fiyat. Ne yazacaksınız? İhtiyaç sahibi olduğum için çocuğumun kırtasiye okul masraflarını karşılayamıyorum. Karşılayamadığım için destek bekliyorum deyip teşekkür ediyorsunuz. Ve buradaki 5 işlemi doldurup başvurunuzu yapıyorsunuz. Tekrar ileteyim. Belediyelerin ve Vakfın verdiği kırtasiye yardımı bilgilerini de bu videonun açıklama kısmına bırakıyorum. Oradan da o bilgileri görerek tıklayarak okuyabilirsiniz ve detaylarını nasıl yapılacağını görebilirsiniz. Herkes E-Devlet'ten bu şekilde başvurusunu yapsın. Geçen seneden alanlar da yorum yaparsa seviniriz. Bizleri takip etmeyi unutmayın. Farklı bilgilerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.